Alo? Alo kardeşim? Evet eyvah abi. Eyvah çok iyi olmuş be, çok güzel olmuş be. Sağ olasın abi eyvallah. Çok, çok güzel olmuş yani ama nasıl sample Fena değil mi sample? Sample çok fena. Sağına soluna bak dikkatli ol Sevdiğin ne varsa dikenli ol Cahilce soruyor diyor biter mi yol Mevsimden yazı sildim kış derliyom Gözümden bazen de yaş damlıyor Erkek ağlamaz diyen yalan diyor Rengimi görenler roman diyor Hikaye mahalle toprak bu yol Gidiyorum gündüz gece Düş be gör yazıyor gündüz gece Bir şeyler daha gördüm ben dün gece Ondan bu şarkımın adı hüznü hecem Bir çocuk gördüm bali çekiyor Aşık gördüm sevda çekiyor Sarhoş gördüm kafa çekiyor Güvenlik bastonumla beni kesiyor Bu yalnızlık son tanesi gibi Arka ardı ardına sıramadı ya Bu yalnızlık sonra Bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi Arka ardı ardına sıramadı Köşe başında var muhabbet Seven sevilmiyor aşkı nokta net Aslında pek de önemli değil artık En dibe düştük de şükürle kalktık bazı akşam bende matiz Depresyona kilitlenip kalmıştım hani İki tişört pantolon dolmuştu valiz İstanbul'da bankta ben Salvador Dali'yim Koli koli yalnızdı kargola Her bayrama sarma yıldızımı balkona 25 metrekare oda kamp bana Satılmayan romantizm kap bana Bak bana birazdan gideceğim Kimse seni ailen gibi sevmeyecek Söz sana gidersen dönmeyeceğim. Bir de verilmez koparılan çiçek bu yalnızlık sonra, bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi, ardı ardına sıramanıyor Bu yalnızlık sonra, bir yerde denk geliyor Tesbih tanesi gibi, ardı ardına